Battlefield 1'de Stratejik Noktalar 1. Bölüm. Battlefield 1'in Balo Salonu baskını haritasında bulunan bu binanın çatısına artık uçaktan atlayarak inmeye çalışmanıza gerek yok. Merdivenler yardımıyla balkon bölgesine çıktıktan sonra videodaki yolu izleyerek binanın üzerindeki her noktaya erişim sağlayabilirsiniz. Bina üzerinde gezinirken bazı noktalarda dikkatli olmanız gerekmektedir. Videoda gösterilen yolu takip ederseniz sorunsuz şekilde dolaşabilirsiniz. Bina üzerine çıktığınız zaman B, C ve D bölgelerine hakim olmuş olursunuz. Manga arkadaşlarınızla birlikte oynamanız ölme riskinize karşı aynı bölgede yeniden doğmanıza olanak sağlar. Bu taktiği kullanmanız herhangi bir sunucu yöneticisi veya doğrudan EA tarafından oyun açığı kullanımı olarak değerlendirilmez. Bu yüzden gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu tarzda daha fazla video için takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki stratejik noktalar bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.